Parem Kemal Akbar'ım, nasılsınız?
İyiyim var benim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Keğam Ustam'ı tesadüfen yeni ana geldim. Karşılaştık. Sağ olsun. Çok sıcak ilgisi dolayısıyla teşekkür ediyorum. Yukarı çıktık. Dükkandayız şimdi atölyesinde. Keğam Ustam, ilk sorum müsaaden olursa seni tanıyabilir miyiz? Buyur.
Tabii, biz çok eskiden geldik Türkiye'ye. Dedem gelmiş. Dedem 1900 doğumlu. Bu şey zamanında, Bolşevikler zamanında, biz Çar'ın zamanında göçüp gelmişiz Türkiye'ye. Dedem de kuyumcu benim. 1917'de gelmişiz. Sonra Ankara'ya yerleşmişiz. Dedem Bolşeviklerden korktuğu için Ankara'ya taşınmış. İstanbul'a gelirler. O zaman birçok kişi kaçmış zaten ama herkes korkuyor çıkmaya ortaya. O yüzden Ankara ve orada da en uygun yer Beypazarı olarak görünmüş. Çünkü Beypazarı o zaman İpek yolu üstü ticaret yapılıyor, sanat var orada. Orada telkari işine destek olmuş yani kuyumculuk değil ama gümüşten.
Haylar da çok orada o zaman. Haylar da çok.
Yok, orada yok.
Ha, yok mu?
Yok, orada yok.
Tamam. Peki.
Nakşibendidir. Beypazarı Nakşi çoktur yani. Ama şey dokusu, insan dokusu çok iyidir Beypazarı'nın. Yani bana anlatılanlar, ben çok bilmem. Şimdi tabii Beypazarı nasıl bilmiyoruz. Nasıl İstanbul artık eski İstanbulluların değil. Göremiyoruz. Çok az o kişi artık bastonla dolaşıyorlar ya da mezarlıkta gidip ziyaret etmemiz lazım.
Doğru diyorsunuz.
Yani Beypazarı da öyle çok göç almış yerler.
Dedenizin ismiydi pardon?
Kevam.
Tamam.
Evet, o yüzden onun ismini babam bana vermiş ama nüfusa geçirememişler. Onun için Kemal diye tanıyorlar piyasada. Bir zamanlar öyle söylemiştik biz.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nerede doğdunuz? Hangi okullara gittiniz?
Ankara'da doğdum. Orada. 1963'te, 10 Kasım 1963. O yüzden 10 Kasım olunca doktor babamın tanıdığı demiş, Kemal doğdu diye haber vermiş babama. Çünkü demiş erkek olursa ben koyacağım ismini.
Oradan geliyor Kemal.
Evet, evet, Atatürk'le aynı dönemde <laughs> denk geldik 10 Kasım'a.
Evet.
Bu yüzden ben uzun yıllar 6 yaşından 18 yaşına kadar Ankara'da antika restoratörlüğü yaptım. Apostol Angelidis diye Kavaklıdere'de bir ustanın yanındaydım. Çok şey öğrendim ustamdan. Sonra oradan İstanbul'a geldik. İstanbul'da 1980'de Cardella Piyano Evi vardı. Galatasaray Turnacı başında. Yunan Konsolosu İtalyan Kız Lisesi onun hemen yanında. Yeşilçam'dan inen sokağın tam karşısına geliyor. Mermer çok büyük bir yapı. Şimdi kullanılmıyor tabii. Alfonso Baldassare Cardella bir İtalyan ustamız vardı bizim. Referans mektubuyla geldim onun yanına. İşte gomalakçılığa derken ahşap tamirleri, akort yok. Akort işimiz değildi. Akortçumuz ayrıydı. Metal kısımların dökülmesi, tesviye edilmesi. Sonra heykel restorasyonu geliyordu bana. Ankara'da da yapıyordum. Burada da başladım. Derken Tankut Öktem hocamız var Mimar Sinan'da. İşte heykel ve seramik bölüm hocasıydı. O dönemde ustamla görüşmeye gelirdi. O beni keşfetti. Seni birisiyle tanıştırayım dedi. İşte Kapalı Çarşı'da Ağaoğlu Han'da orada Arşavir Zavokyan diye Arar Mücevherat. İki ortakları bunlar. Arşo Aras diye geçer. Bu varbetler. Onlarla tanıştırdı. Ben dışarıdan mum model yapıyordum bunlara. Ama hep lalik tarzı çalıştık yani. O Victoria dönemi ustasıdır. Arnova tekniği kullanır. René Lalique, George Foguth Weaver ve Hancock gibi ustaların
Eserler.
yaptığı ürünleri, eserlerin reprodüksiyonunu yaptım. İşin gerçeği benden hep katalog işi istediler. Meğerse o katalogdakiler zaten müzede sergilenen parçalarmış.
Sizin hayatınızdaki ilk ustanız kim oluyor yani? İlk ustanız
İlk ustam Ankara'da Apostol Angelidis.
çalıştığınız yer. Tamam.
Evet, ilk ustam oydu. İşte oradan başladık, arşolarla başladık 81'de yapmaya, çalışmaya dışarıdan, evden. İşte bunlar işte 97-98 o tarihlerde Amerika'ya gittiler. İşte gidene kadar onlarlaydık. Gittikten sonra da birkaç sene çalıştık ama ondan sonra işler biraz azalınca ben Avedis Usta'yla çalışmaya başladım. Avedis Kendir.
Ha, tanırım. Kendisiyle de röportaj yaptım.
Öyle mi? <laughs> Yapmışsınızdır.
Şeyin orada Garanti Bankası'nın, evet.
Cağaloğlu'nda Garanti Bankası'nın yanında üst katında.
Üst kat, en üst katta.
O zaman Cihanan'daydı. Ağaoğlu Han'ın yanındaydı.
Biliyorum.
Oradaydı. Onunla çalıştık. Yine onunla da dışarıdan çalıştık. 2006'ya kadar. İşte 2006'da yanına girmemi istedi. Gel artık dedi. Burada beraber çalışalım. Git gel olmasın dedi. Öyle yaptık. Çok uzun sürmedi orada. 6 ay falan sürdü. Biraz zorlandık <laughs> birbirimizden. Ustalar zorlanır zaten.
Mutlaka.
Sonra ben işte çıktım. Birkaç iş yerine girdim. Zende National Geographic koleksiyonunu yaptım. 40 parça. Ondan sonra Goldaş'a gittim. Taşların Dili diye bir koleksiyon orada hazırladık. Sonra Goldaş battı dediler falan filan. Çıkmak durumunda kaldık oradan da. İşte ondan sonra ben bazı varbetlerin yardımıyla burayı buldum. Büyük Yenihan.
Çakmakçılar Yokuşu'nda.
Olduğumuz yer.
Evet, şu anda bulunduğum yer.
Keyhan Usta, müsaadeniz olursa birazdan hem buradaki çalıştığınız eserler hem alet edevatlar hem ürünler hem bu mekan hakkında bilgi alacağım.
Evet.
Böyle bir ayakta şöyle sıradan geze geze gidebilir miyiz müsaadeniz olursa?
Tabii tabii, ne demek, ne demek, buyurun.
Tamam. Peki ahbap.